Çukur baskı tekniği metal gravür anlatımına devam ediyoruz. Beşinci bölümdeyiz. William Blake örnek e, gravürcü ve en büyük şairlerinden biri İngiliz sanatının. Kendisine ait iki ayrı çalışmayı görüyorsunuz. Kayıp Cennet ve Devlerin Türeyişi serisinden Asit Doyma çalışması. Gustave Doré, Paradis Cennet isimli çalışması. Almanya, Fransa, Hollanda, İngiltere, Amerika ve Japonya'daki metal plaka ve ağaç kalıplar üzerine yapılan gravür sanatındaki teknik gelişmeler devam ederken bin yedi yüz doksan yedi yılında Fransız sanatçı Alois Senefelder e, taş baskıyı keşfetmiştir. bin sekiz yüz on sekiz yılında taş baskının bütün teknik özelliklerini açıkladığı bir kitap yayınlamıştır Senefelder. Baskı sanatı tarihinde en önemli buluşlarından biri olmuştur bu taş baskı. Litografi dediğimiz taş kalıptan resim basma tekniğinin bulunması kalıptan renkli basma imkanını da geliştirince ressamlar özgün baskı resim işini daha da sevmişlerdir. Fotoğraflarda bir taş baskı atölyesinden iki görüntü görüyorsunuz. Sol tarafta taş baskı makinasının kendisi. Sağ tarafta da o baskı makinasında kullanılan lito taşından yapılan özel baskı kalıbını görüyorsunuz. yirminci yüzyılın başlarında ressamların kalıpları oyarak ya da işleyerek resim basmaları yağlı boya tablo resmi yapmak kadar önem kazanmıştır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra daha da hızlanan bu yöneliş bugün tüm dünyaya yayılmış durumdadır. Doğu'nun ve Batı'nın zengin ülkelerini özgün baskı resim sanatı galerileri kaplamıştır. Aşağıda bir e, sanat galerisinden fotoğraf görmektesiniz. Türkiye'de gravür sanatına geçecek olursak eğer, baskı kelimesi Türk baskı sanatları tarihinde resim anlayışından ziyade geleneksel bir üretim anlayışında yazmacılık kısmında özellikle ön plana çıkmıştır. Yazmacılık eski Türk devletlerinden bu yana kadınların başlarına bağladığı, üzerlerinde değişik desenlerin bulunduğu ince kumaşlardır. Yazma baskıları ahşap kalıpların üzerine çiçek, yaprak gibi motiflerin oyulmasıyla hazırlanır. Bu kalıp önce el ile tutularak yazma boyasına bandırılır ve sonra da bu boya yazmaların üzerine basılır. Osmanlı kültürüne ait olan motiflerin halk tarafından çok ilgi görmesi nedeniyle yazmacılık Türk tarihinde yüzyıllar boyu önemsenmiştir. Fotoğrafta e, bu yazma basmacılığında kullanılan eski ve yeni örnekleri görmektesiniz. Kalıp örnekleri.
Osmanlı döneminde ilk olarak Fatih Sultan Mehmet Venedik sanayında tanıştığı ressam Gentile Bellini'yi İstanbul'a çağırarak çağdaş resim sanatı anlayışında ilk otoportresini yaptırmıştır. bin dört yüz yetmiş yılında Osmanlı'ya esir düşen İtalyan Giovanni Maria Angelo de İtal İstanbul izlenimlerini yazdığı defterinde ağaç gravürlere de yer vermiştir. bin altı yüzlerde Osmanlı Devleti'ni gezen Almanyalı Cornelis van Bern, aslında Hollanda kökenli bir sanatçı, gezdiği yerlerin gravürlerini yapmıştır. Altta yine o dönemde Osmanlı İmparatorluğu içinde bulunan Persepolis'ten bir bakır oyma gravür görüyorsunuz. Osmanlı İmparatorluğu'nu gezip izlenimlerini gravür haline getiren sanatçıların eserlerinden bazı örnekler izleyelim. Bartlett'e ait Kervansaray isimli çalışma. Montani'ye ait Abdülmecid'in Cenaze Alayı bin sekiz yüz altmış bir tarihli. Antoine Melling'e ait Sultan'ın Bayram Alayı. Yine aynı sanatçıya Bir Türk Düğün Töreni isimli çalışması. Thomas Allom'a ait Kuleli Asker Lisesi ve Çevresinde Günlük Hayat isimli çalışması. Yine Thomas Allom'a ait e, Süleymaniye Camii'nin dış avlusunu gösteren bir metal gravür çalışması. Thomas Allom'a yine ait İstanbul Haliç Manzarası metal gravür. Özgür baskı resim sanatı Türk resim sanatının çok genç bir dalıdır. Türkiye'de en erken kullanılmaya başlanan baskı tekniği aslında taş baskıdır. Profesyonel anlamdaki baskılardan bahsediyoruz. Litografi tekniğidir. on sekizinci yüzyılın sonunda Almanya'da bulunmuştu bu teknik. Daha önce söylemiştik. Türkiye'ye ise yine oldukça gelmiştir. Harita ve kitap basmakta kullanılan bu teknikle bazı halk resimleri de yapılmıştır. bin sekiz yüz seksen iki yılında Güzel Sanatlar Akademisi'nin açılışında bir gravür hakkaklık bölümü de kurulmuştur. Hakkak oyan kişi, işleyen kişi anlamındadır biliyorsunuz. Ancak o bölümden yetişenlerin ne eserleri ne de isimleri günümüze gelmemiştir.